Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şükür biz iyiyiz. Sadece hava kapalı, bozuk, sevmediğim bir hava yapısı var. Yine hamur yoğuruyorum. Bu sefer şey yapacağım. Böyle lavaş yapacağım. Çocuklarla döner istedik canımız. Ama evde yapmak istedik. Sedat da karşıya bir yere gitmişti. Bir arkadaşının yanına. Bugün günlerden pazar. Normalde evde. O da şimdi aradı, hani dedim böyle böyle hazır döner alacak marketten. Ben de lavaş yapacağım. Yeşillik alacağım. Bu şekilde akşam yemeği diyebilirim. Hazır alıyoruz şeyden. Hani normal olarak. Çok şey geliyor ya. Yetmiyor. Çok yağlı oluyor. Böyle vıcık vıcık oluyor. Bir garip oluyor. En mantıklısı evde kendimiz yaparız. Lavaşın içine ben süt katıyorum. Hani yumuşak düşürttürüyor. Az bir şey de maya. Tuzunu koydum. Güzelce yoğuracağım. Sonra bezeler haline getireceğim. İnşallah. Biraz su aldım koymadım. Ay. Hemen hamurumu yoğurayım. Hem de size ben şu sorduğunuz soruları cevaplayayım. YouTube'da en son videomda bayağı yorum almışım. Özellikle bir tanesi çok dikkatimi çekti. İşte çocukların bir düzeni olmadığını, ders düzeni olmadığını, toplama düzeni olmadığını falan söyleyen bir arkadaş. Ona açıklık getireyim. Ben daha önceki videolarda da zaten çoğu kez çocuklar iş yaparken çektim. Bana yardım ediyorlar. Ama ben bu sefer odayı tam çocuklar dağıttı ama en çok ben dağıttım. Oraya çamaşırları çıkarttım. Elime geçeni oraya koydum falan. Daha çok benim dağıttığım şeylerdi.
O yüzden o da o kadar dağıldı. Köyden geldik, yoldan geldik. Ertesi gün ben temizlik yaptım. Normal diye düşünüyorum ama videonun içinde de açıklamayı yapmıştım. Sonra cama ders konusuna gelmeyin. Benim çocuklarım ders konusunda yardımcı olmazsak, biz yardımcı olmuyorsak çocuklar nasıl bir düzen oldu zaten? Benim çocuğum sınıfta gayet başarılı. Dersleri iyi. İkisinin de ki Serhat'ın konuşma sorunu olduğu halde maşallah subhanallah çok güzel gidiyoruz. Geri kalmıyor arkadaşlarından. Ben bu çocuğa bu kadar ilgi göstermesem, derslerine düzen oluşturmasam ki o çocuk nasıl hani şey olacaktı, derslerine uyum sağlayacaktı arkadaşlarına. Hani buraları da keşke görüp de yorumlasak çok sevinirim. Hani bazen takılıyorum ister istemez bazı yorumlara. Ona da açıklık getirmiş olayım. Tava sorunu. Geçen defaki videomda tavayı dediler. O tavalarda benim zaten tavam, tencerem hiçbir şey kalmadı. Hep kötü, çizik, mafalde biliyorsunuz kaç senelik eşyalarım bunlar. Siyah takımı Sedat Bey çatı katında almıştı. Videodan da hatırlayanlar var. Hatta yazmışlardı. Lale doğum günü falan şeyde sevgililer günü falan muhabbetinde ki o zaman almamıştı. Daha erken mi geç mi öyle bir muhabbet olmuştu. Neyse. Ve o zamandan benim kaç senelik. Yani Serhat o zamanlar 2 yaşında falandı. Yeni böyle yürüyordu. Berat 3, 3,5 civarıydı. Aralarında zaten 15 ay var. Düşünün yani. O zamandan bu zamana. Malzeme, tava zaten tavalarım hep sıkıntılı. Benim sağlam güzel bir tava almam gerek. Bir takım almam gerek, tava takımı. Şu an ev değiştirme, taşınma gibi bir durumumuz var. Bir şey alamıyorum, yapamıyorum, düzen oluşturamıyorum. Bu eve bir türlü bir düzen oluşturamadım. Ev gerçekten çok düzensiz bir ev. Ev ya kendisi yamuk. Zaten halıyı size göstersem bir. Berat, Serhat lütfen. Hadi. Sedat da geldi. Ev zaten düzensiz, sıkıntılı bir ev. Ben bu kadar becerebiliyorum. Bu kadar yapabildim. Elimden gelince çocuklarımı temiz ve her şeyleri olsun istiyorum. Ona özen gösteriyorum. Benim önceliğim onlar.
Bunu da burada açıklık getireyim. Hani lütfen artık hani bu konuda şey yapmayın. Benim çocuklarım gerçekten benimle sofra kurarlar, sofra kaldırırlar. Her anda çekmek istemiyorum. Bu çünkü iyi bir şey değil. Hani şöyle iyi bir şey değil. Çoğunun nazar işi var biliyorsunuz. Ben inanıyorum. Rüzgarı gösteriyorum ama bir de bana sorun. Arada göstermeye özen gösteriyorum. Rüzgarın farkındaysanız yemek yeme şeyini bile bıraktım size göstermeyi. Göstermiyorum. Siz, yani siz derken yanlış anlamayın. Genel sizin aranızda beni seven çok insan var. Dua ediyorlar çocuğum gördüğünde maşallah diyor ama beni sevmeyen insanlar da izliyor. Maşallah yerine beddua veren tipler de çıkıyor illaki. Yavaş anneciğim. Yavaş ol. Şuraya koyun. O yüzden bazı şeyleri burada da göstermeye gerek duymuyorum. Şimdiden bunu da açıklayayım. Ben Sedat geldi, hemen şu bezelerimi ayarlayayım. Malzemeleri yerleştireyim. Şu şekilde yaptım şeyleri, lavaşlarımı sardım onları. Yumuşacık kalsınlar. Şimdi Sedat alışveriş... <laughs>
Ver ver tutayım ver. <laughs>
<laughs> Bir tane ekmeğe yaktım, onunla dalga geçip duruyorlar. Neyse. Şöyle Sedat bahçeden soğan topladı. Bahçesinden. <laughs> Bahçesinden. Vay vay vay. O da zehir gibi. Niye öyle acı bilmiyor. Şunlardan almış döner. Hazır döner al demiştim. Nereden aldın?
Kimden?
Kim? Heh. Kimden? Şöyle 4 tane paket almış. Elma almış. Kuru soğan, portakal. Şöyle et almış. Yine indirimde miydi bu et?
Hmm.
Değil mi? Oraya döküyorlar şeyleri.
Ben
Fazla fazla parçaları.
Yok şey, yağlı bölümleri parçalanmış. Yemeklik.
Şöyle ne kadar almış? Kaç kilo? Kilosu yazmıyor da.
399 lira kilosu. 2 kilo dedim.
He, 1 kilo 984 gram gelmiş burası. Bir yoğurt almış, salatalık almış. Şu şekilde roka almış. Kıvırcık, domates. Domatesi biberi az al dedim sana özellikle ama maşallah. Yeşil biber, havuç, kırmızı biber almış.
Her şey maydanoz yoktu.
Tamam, kırmızı biber almış. Şöyle bir de muz çocuklara. Şimdi bunları yerleştireceğim. Hemen dönerleri de şeye boşaltayım. Şu ekmeği de yaktım. Bunu görüşüyorduk. <laughs> Dönerleri hemen tavaya koyayım, ısınsınlar. Ben de içine koyacağım malzemeleri doğrayayım, hazırlayayım. Hadi beraber hızlıca halledelim onları da.
Şu şekilde yaptık. Çocuklar bayıldı, bitirdiler bile. Sedat ikinci yiyor. <laughs> Lavaşım biraz acemilik olmuş olabilir. Şuraya koydum.
İyi oğlum.
Yapıştırsınlar.
Çay alacağım ya.
Ha. Sen ayran koymadın mı kendine? Hani hazır gibi de olmuş. Ne güzel güzel. Evde istediğimiz kadar yapıp bir ye. Çocukları yatırdım. Küçüğü uyuttum. Büyükler de dişlerini falan fırçaladılar. Girip yattılar. Uyumadılar daha. Sedat şimdi onları yatırıyor. Ben de şu mutfağa gireceğim. Toparladım ilkin ama bir daha dağıldı. Zafer abi geldi, çay falan içtiler. Sohbet falan ettiler Sedatlar. Şimdi şuraları bir toparlayayım ben. Temizleyeyim. Ondan sonra bir iki bir şey yapacağım. Yarın okul var. Hem sabah kahvaltına hazırlık hem de okul beslenmesine hazırlık diye bir şeyler ayarlayayım diyorum. Kafamda bir şeyler var ama tam oturmadı daha, öyle söyleyeyim. Hemen ben şuraları bir halledeyim. Ondan sonra bakalım beraber bir şeyler yapalım. Sonra da ben de geçip hemen yatacağım. Geç oldu. Sabah saat 8'de Berat 8.30'da gidiyor. Benim 7.30 gibi ayakta olmam gerekiyor ki hem kahvaltı hazırlayayım hem Berat'ı hazırlayayım. Ayrıca çocukların formasını falan da şimdi ütüleyeceğim. Altları üstleri falan onları da ayarlayayım. Berat'a yeni forma aldım ama Serhat'ınki şey olarak yıkandı. Kırışık. Onu ütülemem gerek. Altlarının pantolonlarını falan hazırlayayım. Sabah hemen giydirip hazırlarım. Sedat zaten götürüyor. Akıl dermez ben de götürebilirim. Sabahki duruma bağlı iş çıkarsa bana kalmış oluyor. O şekilde et almıştı Sedat, hem onu da doğrayayım diyorum. Buzluğa böyle şey atayım. Hem de şuraları hemen halledelim beraberce. Derli toplu kalsın.
Ortalığı toparladım ettim. Şöyle 5 dakika poğaçası dedikleri o poğaçadan yaptım. Yapıyorum daha doğrusu. İçinde yoğurt, sıvı yağ, ondan sonracıma yumurta, birinin beyazı, birini full. Lor peynir, dereotu, Tuz. Bu kadar. Sonrası ununu ilave ediyoruz. Güzelce. Ele yapışmayacak ve hamur elde ediyoruz. Fırına da Sedat kapya biber almış. Onu özellikle istedi. Şimdi hani yapmazsam olmaz. <laughs> Nasıl söyleyeyim size? Onu güzelce közlüyorum. Ondan sonracığıma zeytinyağında güzelce kavurup hatta konuşamadım. Bugün konuşamıyorum. Dilim tutuluyor. Zeytinyağında güzelce sarımsaklarımı kavuruyorum. Onun üzerine de közlediğim ve soyup doğradığım biberleri ekliyorum. Çok güzel bir tat oluyor. Sedat da seviyor onu. Alıp gelmiş, özellikle istedi. Allah nasip ederse sabah yapacağım. Sabah kahvaltıya şimdi ayarlarım onu. Benim közleyeyim şimdi de hazır olsun sabah. Bunun içine bir pakette kabartma tozu. Maya yok. Hemencecik şekil verip rüzgarla uğraşıyoruz. İki seferdir çocuğum, affedersiniz, kabız. Neden oluyor bilmiyorum. Çok fazla Sedat muz diyor ama bugün daha muz verdim. Normalde muz hani kaç gündür köydeydik zaten. Tahminen su değişen, oranın havası, suyu falan derken buraya geri geldi falan, çocuğun şey yaptı birazcık. Sıkıntıya uğrattı. Ben de öyle düşünüyorum açıkçası. Yoksa bir problem yoktu şükür. Ama rahatladı. Karnına masaj yapa yapa hallettik o işi. Şu an karnını da doyurdu. Sakince yatıyor bakalım. Allah'tan bir şey olmazsa. Tamamdır. Güzelce yoğurayım. Şimdi ben bunların üstüne dediğim gibi şekil vereceğim. Sonra şu eti çıkarttım. Onu da doğrayayım. Kapya biberler de o sürede çıkar. Hemen kızarıyorlar zaten. Onları da bakayım, şu elime temizleyeyim. Kıyamıyorum suda yıkayıp gitmesine. Elime hafif yağlar yağlar şimdi.
İçine de hatta kaşar peynir koyayım da. Bol peynirli güzel gidiyor. Çocuklar beslenmede okulda yesinler. Sabah yetiştiremem diye garanti alayım dedim. Yani uyuya mı kalırsın insanlık halde. Sabah çıkacağım malum derler ya. Elimi yıkayayım ya. Tabii onlar kızarıyorlar. Şimdi ben bunları hızlıca halledeyim. Poğaçalarımı ayarlayayım. Ondan sonra da <coughs> anam konuşamadım da. Bugün gerçekten konuşma özgürlüğüm tuttu. Onun üstüne de hemen şey yapayım. Şu etleri de ayarlayayım. Ucu kurumuş görüyor musunuz? Dışarıda bırakmışım. Ağız kısmını. Normalde şeye koyuyordum da. Saklama kabına. Biraz peynirli, biraz sade. Karışık şekilde halledelim şu işi hemen. Bismillahirrahmanirrahim. Tamamdır. Hemen ben dediğim gibi hızlı hızlı bir biçimde halledeyim.
Etlerimi ayarladım. Şunu yarın yemek yapacağım. Onun için ayırdım. Şöyle 3 poşette ayrı çıktı. Şunlar da yağsı. Ben yağları bazen böyle yemeklerde, dolmalarda kullanıyorum. Onun için ayrı yaptım. Şöyle poğaçamı da şey yaptım, pişti. İyice soğuduktan sonra saklama kabına koydum. Buraya hazırladım. Şeye koyacağım onu. Şu biberimi de sabah dediğim gibi kavuracağım. Sarımsağımı falan da soydum. Ayarladım her şeyimi geceden. Şöyle oğullarımın hediye getirmişti kuzeni biliyorsunuz. O suluklarını da doldurdum. Buraya hazırladım. Beslenmesini de Berat'ın işte içine ıslak mendilini falan ayarladım. Kutusunu falan sabah ayarlayacağım. Bunlar yatıyor beyefendiler. Şöyle formalarını da ütüledim. İkisininkini de ayrı ayrı ayarladım. Serhat'ınkini de buraya ayarladım. Şimdi yatalım. Ben de çok yoruldum artık. Halim kalmadı. O etleri hemen buzluğa koyayım. Yemek yapacağım da aşağı kata. Ben girip yatayım, bir dinleneyim. Saat 3.30. Gecenin 3.30'u. Niye bu kadar geç kaldım? Bazı işlerim de vardı ayrıca. Onları hallettim derken Rüzgar uyumadı. Geri uyandı. Geri uyuttum. Ay, şimdi ben de gidip bir 2-3 saat dinleneyim.
Bereket yağıyor mübarek. <laughs> Güzel yağıyor. Berat'ı aldım geldim. Serhat'ı da okula götürdüm. Zaten sabah kahvaltısını falan çekmiştim. Orada sesi kapattım. Sesim boru gibi çıkıyordu. Baktım dedim sesi kapat bari. <laughs> Sabah uyku sersemliğine. O şekilde. Şimdi Serhat'ı bıraktım geldim. Bir yoldayken bir dolu başladı. Ondan sonra yağmura döndü. Havada bir anda bir buza döndü. Çok soğuk. Ev ısınmıyor resmen. Bu şekilde. Bizden bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı, bol bol yorum atmayı unutmuyoruz. Bay bay.